Merhabalar, bugünkü derinlemesine incelememizde elimizde ilginç bir metin var. Zarurat-ı Diniye, Din, İmamet ve Ümmet başlıklı bir eserden alınmış, Cuma adında şiirsel bir metin bu.
Evet.
Amacımız bu oldukça iddialı metnin sizin için ne ifade ettiğini, hangi temel mesajları verdiğini biraz daha anlaşılır kılmak.
Kesinlikle. Metin adından da anlaşılacağı gibi zarurat-ı diniye kavramına odaklanıyor.
Nedir bu kavram tam olarak?
Şöyle diyelim, dinde inanılması kesinlikle şart olan, yani pazarlığa kapılı temel esaslar. Metin bunu çok net söylüyor.
Anladım.
Ve şiir bu esasların önemini ve bunlara uymamanın sonuçlarını gerçekten çok keskin, hatta sert bir dille ifade ediyor.
Evet, girişteki ifade mesela oldukça çarpıcı. Diyor ki, bu zarurat-ı diniyeye tam ve eksiksiz inanmak mutlak şart.
Aynen öyle.
İnanmamak ya da eksik inanmak, kişiyi mümin iken yani inananken kefere konumuna yani inançsız konumuna düşürür diyor.
Evet, iddia bu. Yani bu sadece kişisel bir tercih meselesi değil, metne göre varoluşsal bir çizgi adeta.
Peki, bu kadar hayati görülen bu esasların kaynağı ne olarak gösteriliyor metinde? Hani neye dayanıyor bu iddialar?
Metin bu konuda çok net. Üç temel tartışılmaz kaynak sayıyor.
Nedir onlar?
Birincisi muhkem ayat. Yani anlamı apaçık olan Kur'an ayetleri, yoruma pek yer bırakmayanlar.
Tamam.
İkincisi mütevatir sünnet. Bu da Peygamber Efendimiz'den bize kadar kesintisiz en sağlam yollarla ulaşan uygulamalar ve sözler demek.
Anladım. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü de icma, yani yetkin İslam alimlerinin belli bir dini konuda tam olarak görüş birliğine varması. Ve metin şunu vurguluyor, bu üç kaynak tam 15 asırdır İslam düşüncesinin temel direkleri, tartışmasız yani.
Yani diyor ki dinin temelleri öyle yoruma, kişisel anlayışa açık değil, sağlam, bilinen ayetlere, kesin uygulamalara ve alimlerin ortak kararına dayanır.
Aynen öyle. Temeller sağlam ve belli diyor.
Peki bu temelleri ortaya koyduktan sonra metin eleştirilere geçiyor sanırım. Hem de oldukça sert eleştiriler bunlar.
Evet. Bu hakikatleri gizlediğini veya çarpıttığını düşündüğü kişilere yönelik çok ağır ifadeler var.
Ne gibi mesela?
Ham yobaz diyor, BEL'ÂM diyor ki bu Kur'an'da geçen olumsuz bir karakterdir, ona bir gönderme var ve korkak diyor.
Doğrudan hedef alıyor yani.
Kesinlikle. Bir de Batı kaynaklı düşünceleri, yaşam tarzlarını sanki mutlak doğruymuş gibi sunma eğiliminin de büyük bir sapma olarak görüyor metin.
Bu da önemli bir nokta ve sanırım günümüzle ilgili de çarpıcı bir iddiası var metnin.
Olmaz mı? İşte en dikkat çekici yerlerden biri burası belki de.
Diyor ki, dünya üzerinde milyarlarca insan kendine Müslümanım diyor ama aslında cehli küfri dediği bir durumdalar.
Evet. Cehli küfri yani.
Bu basit bir bilgisizlik değil metne göre, kişiyi farkında olmadan inançsızlığa sürükleyen, o bahsettiğimiz temel dini zorunluluklardan habersiz olma hali.
Çok ağır bir iddia bu.
Evet, bu yüzden de manen helak olduklarını söylüyor. Hatta vaaz kürsülerinin, dini sohbetlerin bu en önemli konular yerine metnin kendi tabiriyle lak lak ile geçtiğini iddia ediyor.
Laklak, yani boş konuşmalarla mı?
Aynen öyle, boş yüzeysel konuşmalarla vakit geçirildiğini söylüyor, asıl meseleler konuşulmuyor diyor.
Bu eleştiri gerçekten çok keskin, hatta daha da ileri gidiyor galiba, değil mi? 24'ten beri gibi bir ifade var.
Evet, o kısım da çok dikkat çekici. 24'ten beri ifadesi büyük ihtimalle 1924 yılına, yani Türkiye'de hilafetin kaldırıldığı döneme bir gönderme içeriyor.
Ne diyor peki o tarihten sonrası için?
Metin o tarihten sonra insan eliyle kurgulanmış, tırnak içinde insten taslak diyor, aslından saptırılmış oynak diyor ve asıl dini yıkmak amacı güden ikinci bir din anlayışının ortaya çıktığını iddia ediyor.
İkinci bir din anlayışı mı?
Evet ve işin ilginç yanı bu farklı anlayışında kendisine İslam dediğini belirtiyor.
Bu durumda metin sadece teolojik değil, aynı zamanda ciddi bir politik ve tarihsel eleştiri de yapıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Bu eleştiri doğrudan doğruya metnin diğer bir kilit kavramına bağlanıyor. İmamet.
İmamet, yani dini liderlik kurumu.
Aynen. Şii imametin de tıpkı diğer inanç esasları gibi bir zaruret, yani olmazsa olmaz bir zorunluluk olduğunu savunuyor.
Mantığı ne peki bunun? Neden bu kadar önemli imamet?
Argümanı şu, eğer meşru bir dini liderlik yani imamet olmazsa, İslam toplumu anlamına gelen ümmette bütünlüğünü koruyamaz, dağılır.
Anladım. Liderlik olmayınca toplum dağılır diyor.
Evet ve ümmet dağılınca da doğruyu yanlıştan ayırt etme yetisi, yani idrak, kaybolur diyor. Bu dini sadece kişisel bir vicdan meselesi olarak görmeyen bir bakış açısı.
Toplumsal ve kurumsal bir yapı olarak görüyor dini.
Tam olarak öyle, organize bir topluluk ve liderlik yapısını inancın ayrılmaz bir parçası sayıyor. Bu da tabii günümüzdeki pek çok modern anlayıştan oldukça farklı bir yerde duruyor.
Ve metnin sonuna doğru bir uyarı daha var, sanırım Gazze örneğiyle ilgili.
Evet, o da oldukça çarpıcı bir uyarı.
Diyor ki, eğer alimlere yani ulemaya, tabi burada kastettiği muhtemelen metnin kendi çizgisindeki alimler uyan kimse kalmazsa, dünya adeta bir ateş ocağına döner diyor ve örnek olarak da Gazze'yi gösteriyor.
Ne olur? Yani dini rehberliğin yokluğu toplumsal kaosa yol açar diyor.
Evet, bu fikri öne sürüyor, oldukça karamsar bir tablo çiziyor ve çözüm olarak da kendi işaret ettiği kaynaklara ve liderliğe yani imamete bağlılığı gösteriyor.
Peki bu konuları daha derinlemesine incelemek isteyenler için bir yönlendirme yapıyor mu?
Yapıyor, evet. Metnin sonunda spesifik bir kaynak önerisi var. Elmalılı Hamdi Yazar'ın meşhur tefsirinin belirli cilt ve sayfalarına atıf yapıyor.
Hangi sayfalar bunlar?
Cilt 1, sayfa 88 ve 491, cilt 2, sayfa 1154, 1155. Muhtemelen bu sayfalarda zarurat-ı diniye veya imametle ilgili daha detaylı açıklamalar var metne göre.
Anladım. Peki tüm bu sert ifadeler, iddialar, kavramlar, bunları bir toparlayacak olursak, sizin için, dinleyicilerimiz için ne anlama geliyor bu metin?
Şöyle özetleyebiliriz belki, bu metin kendi tanımladığı zarurat-ı diniye yani temel dini zorunluluklar ve imamet yani dini liderlik anlayışının hem bireyin inancının doğruluğu hem de toplumun birliği için hayati olduğunu çok kuvvetli bir şekilde savunuyor.
Ve bu esaslardan taviz vermenin sonuçların ağır olacağını söylüyor.
Aynen. Bu esasları ihmal etmenin veya yanlış anlamanın metnin kendi perspektifinden hem birey hem de toplum için yıkıcı sonuçları olduğunu iddia ediyor. Tabii metnin dili, üslubu, iddialarının mutlaklığı günümüzdeki çoğulcu yaklaşımlar düşünüldüğünde oldukça dikkat çekici ve üzerinde düşünmeye değer.
Kesinlikle.
Belki dinleyicilerimizin de üzerinde düşünebileceği bir soruyla bitirebiliriz. Bu metinin bu kadar merkezi, hatta varoluşsal bir önem verdiği zarurat-ı diniye ve imamet kavramları bugünün dünyasında, sizin kendi kişisel inanç dünyanızda, değerler sisteminizde nasıl bir yer tutuyor veya ne gibi sorular uyandırıyor sizde?